Evet arkadaşlar, ben Ayaz, yeni bir videoyla karşınızdayız. E, bu sefer <clears throat> Minecraft server bulma ve serverlara girmeyi size göstereceğim. İlk önce gerekli olan uygulamalar Minecraft, bir dakika, Minecraft Server List ve Minecraft P. Son Minecraft'ın son sürümü olsa e, daha iyi olur. Şimdi e, Minecraft'ı açıyoruz ve Minecraft server listi e, şeyden Google Play Store'dan ücretsiz olarak indiriyoruz.
Oyunu mu çek?
E, bu Minecraft P server listten istediğiniz bir e, şeyi seçiyorsunuz. Mesela bu değil mi? E, burada portunu yazıyorsunuz. Şey I, I, I P'sini yazıyorsunuz. Ve kaç kişilik olduğunu falan yazmıyorsunuz. Orada yazıp zaten. E, buradan bakıyorsunuz hemen. Baktınız. I P'si falan aklınızdaysa hemen Minecraft'a giriyoruz. Minecraft'ta e, edit yapıp external yapıp e, I P adresini, portunu falan yazıyoruz ve add server'a tıklıyoruz. Şimdi ben yapmıyorum. İşte ona girdiğimizde de e, serverlara girmiş oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.